Sayın seyirciler, kış yüzünü göstermeye başladı. Sürücüler için de kış lastiği kullanımı kaçınılmaz oldu. Ancak kış lastiği de zaman zaman yetersiz olabiliyor. Bu durumda devreye kar zinciri giriyor. Peki sürücüler zincir takmayı biliyor mu? Doğru zincir nasıl takılır? Yanıtları haberimizde.
Batıda sıcaklık iyice düşerken doğuda kar yüzünü gösterdi. Kış lastikleri ve zincirler de ortaya çıktı.
Şu anda kış lastiği takmanın tam zamanı. Bugün hatta 7 derecenin altında bir sıcaklık yaşıyoruz. Normal lastiklerimiz 7 derecenin altına düşen hava sıcaklıklarında sertleştiklerinden yere tutunmaları azalıyor. Bu yüzden devreye kış lastikleri giriyor.
Kar ve buzlanma sürücülerin, özellikle de servis şoförlerinin korkulu rüyası. Zira onlar her gün on binlerce öğrenciyi evlerinden okullarına götürüyor. Peki servis sürücüleri zincir takmayı biliyor mu? Zincir doğru şekilde nasıl takılır?
Buradaki detay, zincirlerin kar kırıcıları vardır alt tarafta. O kar kırıcıları asfalta yapışık olarak kalması gerekiyor. Yani lastiğe değil de dışa gelmesi gerekiyor.
Burada en önemli olan unsur zincirin gergin olması, değil mi?
Evet. Ya zaten zincir gergin olmadığı takdirde zincir yolda düşer. Unuttum yani, ne kadar yaparsan yap, bir parça gevşeklikle zinciri atıyor zaten lastik.
Eğitimi alan sadece sürücüler değildi. Serviste bulunan hostesler de zincir takmayı öğrendi.
Az önce taktılar, bize de gösterdiler. Bize bu konuda bilgimiz var. Her konuda da yardımcı oluruz.
Firma sahipleri de velileri uyarıyor. Çocuğunuza emanet ettiğiniz servisleri kontrol edin.
Velilerimize de farkındalık sinyali veriyoruz. Lütfen farkındalığınızı arttırın. Sürücülerinizin bu eğitimlerden geçip geçmediğini, araçlarınızdaki kullanılan çocuğunuza emanet ettiğiniz araçların lastiklerinin bu özellikleri taşıyıp taşımadığını lütfen kontrol edin diyoruz.
Sayın seyirciler, aksiyon filmleri